Lotus çiçeklerimden herkese merhabalar. Dün attığım video bir günde 850 bin civarı izlendi. Lotus çiçekleri çok merak edildi, çok soru sormuştunuz. Şimdi lotus çiçeği hakkında her şeyi konuşuyoruz. Öncelikle tohumumuz böyle bir şey arkadaşlar. Bu tohumu nereden bulabilirim diyenler için internette lotus tohumu çiçeği tohumu yazmanız yeterli. Bu tüm internet sitelerinde, bu popüler isim vermek istemiyorum özellikle. Popüler internet sitelerinde mevcut hepsi. Birçok satıcıda onlardan alabilirsiniz. Şimdi tohum geldi, tamam mı? Çok zor. Bu bende suda bekleyip açmayanlardan biri olduğu için yumuşak ama size gelen çok sert olacak. Onu bir gün suda bekletiyoruz. Suda beklettikten sonra bir gün sonra şöyle beyazı görünecek şekilde hava alması için tohumun kesiyoruz arkadaşlar. Bıçakla ya da maket bıçağıyla. Kesme yönünüz çok önemli. Çünkü tohumun iki yönü var. Benimki yumuşadığı için şu an görünmüyor ama siz elinize aldığınızda anlayacaksınız. Bir tarafında böyle küçük bir delik gibi bir şey var. Bir tarafında da iki tane böyle küçücük kabartı var. O kabartı onun daldan kopartıldığı yer. Biz o dışa doğru kabarık olan kısımdan keseceğiz. Ondan kestikten sonra şu beyazı görünecek. Sonra bu şekilde 30'luk bir su şişesine aldım. Su doldurdum ağzına kadar. Kapağını kapattım. O önemli değil. Kapağını açabilirsiniz. O şekilde 4. ya da 5. gün açtı. Bu açtıktan sonra çok hızlı filizleniyor. Her gün takip etmeniz gerekiyor. Çünkü bir anda boyatıyor. 3-4 gün bunda kaldıktan sonra 50'liği aldım. 50'likten sonra vazoya aldım. Vazoda mesela bir gün sonra hatta aynı günün gecesi taşmak üzereydi. Sonra bu plastik kaba, bu koca kovaya aldım. Şimdilik ben de yaprak açmasını bekliyorum. 4. haftası şu an. Bakalım süreç nasıl olacak? Gelişmelerden size haberdar edeceğim zaten. Başka sorunuz varsa yine sorabilirsiniz.